Evet Takom, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyidir benden de. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduklardır.
<laughs>
Bugün senin için TikTok'ta birkaç tane dövme, iç- dövme içerikli e, videolar derledik. Onlar üzerinden yorumlar yapmanı isteyeceğiz.
Okey.
Tablette mevcut videolar, sırayla onları bir yorumlamanı isteyeceğiz senden.
Tamam. Tamam. İlk sıradan başlayalım o zaman.
Hı hı.
<laughs> Evet abi, böyle bayılmalar bizim de başımıza geldi zaman zaman. Bir kere zannedersem Kadıköy'de çalıştığım dönemde bir tane hanımefendinin ensesine dövme yapıyordum. İlk dövmesiydi, çok heyecanlıydı. Onu yaparken o da bayılmıştı. Hatta bunu ben bir videoda anlatmış da olabilirim.
Evet.
iki seksen uzandı demişimdir. Onu hatırlattı bana. Yani çok insanlar gerildiği için bu tarz şeyler tabii ki yaşanabiliyor ama ölümcül bir şey değil yani, düşüp de kafasını yere vurmadığı sürece çok büyük bir problem yaşamaz. Vay. Niye? Bak hep konuştuğumuz şey. Evde dövme yapıyorlar arkadaşça. Birbirlerine dövme yapıyorlar. <laughs> Eldiven yok. Kullandıkları boya muhtemelen şey tükenmez kalem boyası falan olabilir. Yani bu size bir ders olsun. Gerçekten sakın ha sakın böyle bir şey yapmayın, kalkışmayın. Rezalet bir durum yani. Aman diyeyim. Şuna bakalım. <laughs> Abi burada da bel dövmesini kapatıyorlar çarpıyla. Ya buna benzer cover up'lar falan görmüştüm işte. Küçücük bir şey yazıyor burada ya da küçük bir şekil var, desen var. Onu böyle üstüne karalama şekliyle hani yanlış çizdim efekti verebilmek için o tarz şeyler yapıyorlar ama adamın kıçında yani belinde eşek kadar Carpe Diem yazıyor ve onu incecik iki tane çizgiyle çarpı koyup altına da Daddy's Girl yazmış. Esprisi çok güzel yani, güldüm burada ama böyle bir dövmeyi taşımak ister misin dersen hayır. Yani orayı bayağı plaka gibi kullanmış adam. Yani Carpe Diem'den dili yanmamış, bir de Daddy's Girl yazdırmış. Enayi.
Oo, çok iyi olmuş. Oyuncak bebek karizmatik olmuş resmen. Burada yani çok bir yorum yapamayacağım videoya. Güzel, eğlenceli bir şey olmuş ama bize çok fazla soruyorlar. İşte saç köklerine böyle nokta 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 şeklinde saçı daha yoğun şekilde gösterecek bir işlem yapıyor musunuz falan diye. Ben yapmıyorum. Yapan dövmeci tanıdığım da yok açıkçası. Bunları genelde kliniklerde falan yapıyorlar. Saç ekim merkezlerinde. Aklınızda olsun. Öyle bir şey yaptırmak isterseniz eğer kliniklere başvurun. Dövmeci. Yani ben işte senin o hayal edemediğin, çizemediğin görseli vücuduna işleyebiliyorum. Evet ama saç farklı bir şey. Anime gibi durur yani kafanda.
Ya da o bebek gibi.
<laughs> Ya ya da bu bebek gibi durabilirsiniz yani. Ha, şuna bir bakalım. Evet. Parmakta. Yani küçük diyemeyeceğim mikroskobik ölçülerde minik bir kalp. Okey.
Şovu büyük.
Şovu büyük de yani kaç milyon? iki milyon izlenmiş abi. Gerçekten açık söyleyeyim. Şuraya o kadar küçük kalp tutmaz. Tutmaz yani. Onun üstünden on beş kere falan geçmesi lazım o işin. Şov yapmış. Bir de parmağındaki diğer dövmeler de bak çok ince yapılmış ya. on beş gün sonra bakalım onlara eğer mümkünse. Neredeler Allah bilir.
Hı.
Ben yaptırırım. Net yaptırırım, hiç acımam. bin dolar oğlum.
<laughs>
Ya siktir, çok belli ya rol olduğu.
Bunu bu arada ben de yaptırırım. Hatta babama yine sorarım. Babam da der ki yaptır zaten, manyak mısın oğlum? <laughs> Bin dolar yani.
Ama bu herif belli arkadaşlar. Yani bu da şov için yapıyor. Güzel ama etkili bir şey olmuş. Ben bunu geçenlerde bir yerde gördüm. Yine TikTok'ta gördüm herhalde. Bu kremin reklamı da olabilir bu.
Olabilir.
Ama yani A V M'nin ortasında. Ne A V M'si? Mağazanın içinde. Ne o?
Kafasına pot <laughs> yap.
Kutu, <laughs> kutunun üstüne kafasını yapıştırıp potayı da kafasına koyup. <laughs> İlginç bir kafa olmuş abi. Yani bin dolar için yaptırır mısın dersen ben yaptırırım açıkçası. Sen yaptırır mısın?
Ben de yaptırırım.
Yaptırırım kanka, bir tane küçük gül ne olacak? Zaten bir sürü dövmemiz var.
Aynen.
bin dolar ne kadar yapıyor şu an? on dokuz mu? on sekiz bin falan yapıyor. İyi para kanka. İyi para.
Bayağı para, iyi para.
Bayağı değil de iyi yani. Hani
Hayır şey hiçbir şey yapmadım.
zengin etmez ama karın doyurur yani hani inceden.
Aynen.
Gider fakire fukaraya dağıtırız belki.
Belli olmaz kanka. Doları bozmazsa zengin de edebilir.
<laughs> Şeydeki gibi. Neydi o? Euro Trip filmi vardı ya. on kuruş şey on sent atıyor. Şimdi o ablalar çok güzel. Kapatmayın dövmenizi ya. Bu şey, vücudumda dövme vardır, babaannemi ziyarete gidiyorumdur videosu.
Aynen. Köye gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Bu arada dövmeleri çok güzel kadınların. Hakikaten yakışmış yani. İyi duruyor. Bunu nasıl çıkaracaklar vücutlarından acaba? Bayağı bir su lazım. Güzel, eğlenceli video olmuş. Yani vücutlarının dövmesiz hallerini hatırlamak isteyen insanlar için güzel.
Linki hemen bırakıyoruz.
Ha?
<laughs> Linki hemen bırakıyoruz.
Linki aşağıya bırakıyorum. Maybelline New York'tan. Şuna geçelim. Az siktir. Oğlum geçen gün bana oldu bu. Geçen gün bana oldu. Bu çok yani şey olmuş. Kırmızı boyayla dövme istiyordu ama yapan adam siyah boyayla yaptı ve yarısında fark ettiler diyor. Geçen gün bir tane hanımefendi geldi. Bir tane dövme istiyordu. Yazı dövmesi. Çok kısa bir şeydi. Tam iğneyi değdirmek üzereyken kırmızı yapıyorsun değil mi diye sordu. Ben böyle makineye baktım, boyaya baktım falan, böyle elim ayağım boşaldı böyle. Dedim ki o kadar iyi bir zamanda söyledin ki yani daha iyi bir zaman olamazdı. Siyahla giriyordum çünkü dövmeye. Yani bana istediği yazıyı kendisi eliyle yazıp böyle fotoğrafını çekip göndermiş. Altına da kırmızı olacak yazmış kalemle yazdığı kağıda. Ben sadece orada bakıp gördüm, ha tamam okey dedim falan. Hurra geçti gitti yani. Çok fatal bir durumdu. Neyse ki başlamadan bitirdik. He ya karma, he amına koyayım. Ağzının içine karma yazdın da çok anlamlı oldu. Ya abi bilmiyorum, ağız içi dövmesi dünyanın en saçma şeyi. Kalmıyor zaten. Gidiyor. Çektiğin acıya değmiyor. Bir de karma yazdırmış götüm. Çok neyse boş ver. Yorum bile yapmayacağım yani.
What are your favorite tattoos on each of each other's bodies?
I really like her face here, the mandala, and her chin and her neck.
Adam bayağı sertmiş.
And um, there's one that you don't see that's sort of the equivalent to mine.
Abla da iyi.
I have my butthole tattooed. It's a mandala. It's like around it. What's your favorite tattoo?
Nice.
I really like.
Bizim zamanında yaptırma, yapmak istemediğimiz dövmeyi hanımefendi yaptırmış. Totosunun deliğinde mandala dövmesi varmış. Adam da şey diyor, hani sizin göremeyeceğiniz bir dövme ama ben beğeniyorum diyor. Evet, Post Malone. Okey, fanlar. Seviyorsun. Tamam, adamı parçalamasanız da olur ya. Paraya imza, okey. O parayı gidince yüz doları geri satacak birine bir doları imzalattı.
<laughs>
Biz öyle yapmıştık çünkü.
Tattooed. Oh my god! I will. I love you.
Yani Post Malone'un imzasını da dövme... Tam... Ya bu fanlık olayı niye böyle abi? Bütün dünyada böyle galiba.
Ben de
Yani illa böyle o fanlığını belli edebilmek için onunla ilgili herhangi bir şey yaptırman lazım. Yani seviyorsundur şarkı sözünü bilmem nesini. Ha. Gerçi bir dakika, kendimi şu an kendi tezimi kendim çürüteceğim. Sonuçta şarkısı da onun bir tezi değil mi? Aman imzası. Yani ha imzasını yazdırmış ha şarkı sözünü.
Ben portrelerini anlayamıyorum daha çok. Atıyorum Beckham'ın portresini bacağına yaptırıyor. Ne bileyim işte Post Malone'un portresini göğsüne yaptırıyor falan. Kişisel zevkler. Beni ilgilendirmez ama sadece anlayamıyorum. Sonuç olarak karşı taraftaki adam da gelip bana diyebilir ki senin bacağında niye kuru kafa var? Kendi bileceği iş yani.
Wanna know something funny? What? I have a job interview at four.
Do you fucking really?
Yep.
Okay.
Dövmeyi yapan kızla aynı şeyi düşünüyorum. Do you fucking really yani gerçekten. Adam iş görüşmesine gitmeden yüzüne dövme yaptırıyor. Umarım dövmeci görüşmesidir. Asistanlık falan ya, yoksa muhtemelen işi alamayacak yani. <laughs> Tattoo A S M R. Bakalım. Okey. Potaları döktün. Stretch. Dur.
Hoca dur dur hoca.
Hoca şimdi orada dur.
<laughs>
Eldivenini takmışsın. Okey, güzel. Ve deniyor. Orası steril alan ya. Ya buralarınla niye sökmeye çalışıyorsun şeyi, stretch'i? Bu yanlış. Bir.
Oynat Uğurcu.
Oynat. Okey. Okey. Daha fazla kağıt havlu. Tamam. Hı hı. Al. Durdur. İki. Abi potaları e, öncesinde steril bir suda ya da başka bir sterilizasyon malzemesiyle falan temizlemen lazım. Çünkü bunlar dünyanın her yerine Çin'den gidiyor abi. Ve nasıl geldiklerini ben bilmiyorum bile. Siz de tahmin edin isterseniz, bilmiyorum.
Tahminleri yoruma yaz.
Tahminleri yorumlara yazın yani. Bakalım ne kadar absürt şeyler çıkacak. Yani bu potaları temizlemeden oraya koymak dünyanın en saçma şeyi. Gerçekten o kolundan daha fatal bir durum yani.
Kırmızı kart mı hocam yani pozisyon?
Direkt kırmızı kart hocam. üç maç ceza. Okey, grip. Süngeri. Bak bunlar nasıl temiz şeyde bekliyor. Ha bak bunu şey için kullanması çok mantıklıymış. Suyu koymak için. Evet, makineyi. Hı hı. Konuştuğumuz gibi her şeyi streçliyor. Çok iyi. Tamam. Okey abi, anladık, stretch. Niye hızlı çekmiyorlar bu videoları ya? Ben izlerken sıkıldım. Muhtemelen benim videoları izleyen insanlar da aynı şeyi söylüyor olabilir. O ne lan? Kürdanla mı aldı onu? İlginç bir video. Yani hataları var. Umarım düzeltir kendisini diyeyim. Ne diyeyim? Başka bir şey diyemeyeceğim. O teyzemiz var bizim. iki yüz elli milyon yaşındaki teyze var ya, ona dövme yaptırıyor.
Unless it's
Kendine söz vermiş. Ona dövme yaptıracakmış.
first one who did to me.
Yani bu teyzeyi niye eldiven kullanmıyorsun, niye dışarıda yapıyorsun gibi bir şeyle eleştirmeyeceğim tabii ki. Çok ünlü bu. Yani dövmeyle az çok haşır neşir olan insanlar bilir. Dünyanın en yaşlı dövme sanatçısı. Eski antik dönemdeki dövme yöntemleriyle yapıyor dövmelerini. Muhtemelen boyalarını da kendisi hazırlıyor kök boyasından. Ama iğnenin gittiği yere bakılırsa onlar pek yuvarlak olmayacak <laughs> gibi duruyor. Teyze yakın gözlüğün nerede ya?
Şeyler var ya.
Bak bak iğne bir oraya gidiyor bir <laughs> oraya gidiyor. Ha vallahi.
Böyle kumaşa mürekkep şey yapar da yayılır ya böyle.
Aynen.
<laughs> Muhtemelen.
<laughs> Yani değişik bir yöntem tabii. Eski yöntem.
İkinci seans. İkinci seansta.
İki, ikinci seansa bir rötuş atar belki. Son video galiba. Bu neymiş lan? Hmm. Çok iyi olmuş ya. Kız zaten güzel bir kız. Yüzüne de çok yakışmış. Bunun şey, ben bunu bir yerden hatırlıyorum ya. Aynen. Bunun profiline girersem. Evet, annesiyle birlikte. Bunlar Yeni Zelandalı falan galiba. O kendi kültürlerinde olan bir şeyi yüzüne yaptırıyor. Çok beğendim. Herhalde şu ana kadar beğen, en çok beğendiğim yüz dövmesi bu olabilir. Başka videomuz var mı? Bir tane daha var galiba. Hadi bakalım. Why not?
Of çok iyi.
Bir daha izleyeceğim. Uuu. Rezalet kanka. Yapan kişi iğneyi köküne kadar bak şöyle sokması gerekirken bu kadar sokmuş ve parçalamış. Muhtemelen bir iki sene sonra Why Not'ı okuyamayacağız orada. Ve komple işte parmak kalınlığında şöyle bir şeylik olacak orada. Grilik olacak. Geçmiş olsun diyelim. Umarım üstüne beğeneceği bir dövmeyle kapatır yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Onun dışında buradan abone olabilir ve bildirim zilini açarsanız da atacağım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, lütfen videoların altına yorumlarınızdan beni esirgemeyin. Çünkü yorumlarınız çok önemli benim için. Onun dışında Instagram adresimi her zamanki gibi bırakıyorum. Yeni yapacağım çalışmalar ve tasarımlar için oradan beni takip edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.